Ünlü oyuncu Özge Özpirinçci oyunculuğunun yanı sıra özel hayatıyla da gündeme geliyor. İlk olarak Melekler Korusun dizisiyle adını duyuran ünlü isim Cesaretin Var mı Aşka, Kavak Yelleri, Aramızda Kalsın, Ağır Roman Yeni Dünya, Yakamoz, Fi gibi birçok dizi ve filmde rol aldı. Aşk Yeniden dizisinde Buğra Gülsoy ile başrolü paylaşan Özpirinçci, Kadın dizisinde canlandırdığı Bahar rolüyle adından söz ettirdi. Son olarak İlk ve Son dizisinde ekran karşısına geçen ünlü oyuncu geçtiğimiz aylarda anne oldu. iki bin yirmi bir yılının Eylül ayında oyuncu Burak Yamantürk ile dünyaevine giren Özge Özpirinçci, otuz Kasım günü ilk bebeği Mercan'ı kucağına aldı. Burak Yamantürk ve Özge Özpirinçci'nin kızı Mercan'ı görenler annesine benzetti. İşte, ünlü isimler ve çocukları. Ünlü oyuncu Özge Özpirinçci bir Nisan bin dokuz yüz seksen altı yılında İstanbul'da dünyaya geldi. İlkokulu İstanbul'da okuyan ünlü isim lise için A B D'ye gitti. Sabancı Üniversitesi Yönetim Bilimleri bölümünden mezun olan Özpirinçci, ilk olarak adını Melekler Korusun dizisiyle duyurmuştu. Sonrasında İbrahim Kendirci, Pelin Karahan, Aslı Enver ve Dağhan Külegeç gibi ünlü isimlerin başrolü paylaştığı Kavak Yelleri dizisinde rol aldı. Cesaretin Var mı Aşka, Aramızda Kalsın, Ağır Roman Yeni Dünya, Yakamoz, Fi gibi yapımlarda da boy gösteren ünlü oyuncu Buğra Gülsoy ile Aşk Yeniden dizisinde rol aldı. Kadın adlı dizide Bahar rolüne hayat veren Özge Özpirinçci, oyunculuğuyla alkış topladı. Özpirinçci, geçtiğimiz Eylül ayında oyuncu Burak Yamantürk ile hayatını birleştirdi. Son olarak İlk ve Son dizisinde ekran karşısına geçen ünlü oyuncu geçtiğimiz aylarda ilk bebeği Mercan'ı kucağına aldı. Özge Özpirinçci'nin kızını görenler annesine benzetti. İşte, Burak Yamantürk Özge Özpirinçci'nin kızı Mercan ve ünlü isimlerin bebekleri.